Merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA çekeceğiz. FIFA videosu çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Memo7650. Şimdi canlı etkinliğe gireceğiz. Yani turnuva yapmayacağız. Bu lig turnuva giriyoruz. Mığlan'la maçımız var. Zor bir takım. 0-0 maç. İkinci yarıdan başlıyor. Niyeyse ben de anlamadım. Başlayacak şimdi. 100 olunca. Başla haydi. Başlayacak. Arkadaşlar takımıma güçlü Harry Kane, Vinicius Junior. Güzel takımlar. Harry Kane maçı başlattı. Şimdi Casemiro. Casemiro, Sissoko. Sissoko. Oy, güzel bir şık hareket. Şimdi Jures. Şimdi Casemiro. Casemiro uzaktan deneme. Kaleci Skoyoşa. Dikiyor. Gelmedi. Dikkat etmeliyiz. Gidiyorlar. Pusic. Casemiro. Casemiro. Oy, Casemiro bir çalım. Casemiro. Casemiro kaptırdı. Şut denemesi Sissoko. Kaleci Skoyoşa. Tehlikeli yapmıyor hiçbir şeye. Ay, alamıyoruz. Dikkat etmesi lazım Arsenal. Adım arkadaşlar Kıyal koydum. Tabii Kıyalız. <laughs> Alsana. Yeter, şu topu alamıyoruz. Kalecimi açsam mı? Kalecinin boyu 1,5 metre, 1,97. Adam geldi dibimize kadar ya. Abi alın. Dik. Hah. Şimdi sıkıntı yok. Şöyle pası. Ya Harry Kane. Abim yapma abi. Harry Kane orada alırsan güzel. Hadi. Şimdi Casemiro önünde. Casemiro alamadı. Alves. Alves aya pası. Harry Kane koş ya. Şimdi Harry Kane Quaresma'ya hatırlatıyor. Harry Kane, Trivela. Kaleci değmiş diyor hakem. Orta açıldı. Sissoko. Diktiler. Top şimdi bizde. Pas gelemedi. Dikkat etmeliyiz. Koş. Oy çalımı. İki maç bitti. Uzatmadayız. Uzatmadayız. İnşallah yeneyiz diyoruz. Penaltılara kalmayalım yeter bize. Pası geçmedi.
Pusic. Hakem bir çıksana be önümüzden. Şimdi karşı ekipten Donomis. Dikkat etmeliyiz. Eyvah! Kaleciyi çıkarttım. Adamsın köpek. Kalecimiz köpek. Şu adamı tut. Dikkat. Dikkat. Vurma kafayı. Of be, yiyorduk. Dakika 99. 99'da bize Neymar'ı hatırlatıyor. Icardi'yi hatırlatıyor. Icardi. Abi şu topu al ya. Harry Kane'im 111'lik. 112'lik de Vinicius Junior. Çünkü daha iyi. Abi kaptırma, kaptırma, kaptırmayın ya. Kaptırma. Aa, koş koş koş. Çıkart kaleciyi. Hiçbir şey olmaz. Dik. Arabası Sissoko. Hocam bitirme ya. Uzatmalar. Hala ikinci yarısına başlıyor. Harry Kane. Alves. 68'lik. Çok kötü. Geçse. Top geçse. Olmaz. Aldık. Alamadık. Dikkat etmeliyiz. Harry Kane önünde kalamadı. Kons. Bizde top. Şimdi top Sissoko. Potts. Potts Harry Kane'e. Casemiro ya. Alsana. 89'luk Casemiro. Önünde 3 kişiyiz. 3. Vinicius Junior. Pası. Potts. Potts. Ve Sissoko. Vur Casemiro. Casemiro. Casemiro attı. Attı son dakikalarda. 115'te Casemiro çakıyor 90'a. Şimdi Vinicius Junior sakin oynuyor. Çok bağırdım arkadaşlar. Dikkat etmeliyiz. Uzaklaştıracak. Kaleciye dön. Maç bitti. Kazandık. Kazandık. Casemiro'nun tipi gözüküyor Harvest'te. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.